Evdeki panik atak, evdeki kalp çarpıntısı hop oturup hop kalkmamıza sebep oluyor. Merdiven çıkarkenki kalp çarpıntısı en ufak bir psikoloji doğurmuyor. Çünkü oradakini normal görmüşüz, evdekini hastalık diye görmüşüz. Hastalık gördüğümüz için duyarlı hale gelmişiz. Normal gördüğümüz için duyarlı hale gelmemişiz. Tam tersine duyarsız hale gelmişiz. Mesele duyarlılık meselesi. Duyarlı zemin var mı? Duyarlı zemin duyarsız hale geldi mi gelmedi mi meselesi. Mesele bataklık meselesi. Peki bu duyarlı zemini nasıl yok edeceğiz? Yaptıklarımızın tersini yapacağız. Neyi yaparak duyarlı hale geldiysek onun tersini yaparak da duyarsız hale geleceğiz. Problemler sebeplerin zıttıyla tedavi edilir. Çok yemek yediğiniz için kilo aldıysanız çok yemek yemenin zıttı nedir? Az yemek yemek. O halde yemeği azaltacağız. Bir yere çok gidip gelmekten dolayı yüz göz olduysanız oraya çok gidip gelme davranışımızı azaltacağız. Sebebin zıttı. Çokken az olacak. Yaptığımızın tersini yapacağız. Duyarlılığımızı ne artırdı? Hatalı kavramlar. Hatalı kavramlar üzerinden kurduğumuz yanlış iletişim, ruhumuzla, psikolojimizle kurduğumuz yanlış iletişim. Bu iletişimi kurarken kullandığımız hatalı kavramlar. Sosyal medyada gezinmek. Her psikoloğun ağzından çıkanı bilimsel bilgi zannetmek.